Merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaprak şekerbura hazırlayacağım. Eğer sizin için de maraqlıdırsa buyurun videomu izleyebilirsiniz. Yaprak şekerburanın hamurunu hazırlamaq üçün bizə lazımdır 4,5 su bardağı un, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt, 1 yumurta, 250 qram tereyağı, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 çimdik tuz. İç harcımızı için 300 gram fındık içi, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 çay kaşığı kakulya yani hil. Önce elənmiş unun içərisinə oda havasında durmuş 250 qramlıq yağımızı ekləyib umaç halına getirelim. Umacımız hazır. Şimdi bunun içerisinde biraz çukur açalım. Bu şekilde. Ayrı bir qabın içerisinde yoğurdu üzerine bir adet yumurtayı ekleyelim. Bir yarım su bardağı sütümüzü ekleyelim. Ve bunu bir güzel çırpalım. Önce umacın içerisine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir tutam tuz atıp ben hepsini bir arada koydum. Bir güzel karıştıralım.
Ve şimdi hazırladığımız sıvıyı da içerisine ekleyip hamurumuzu yoğuralım. Ben önce biraz kaşıkla karıştırıp sonra elimle yoğuracağım. Evet, hamurumuz hazır. Yoğurduk hamurumuzu. Çok da güzel bir hamur oldu. Şimdi bu hamuru bir yarım saat dinlenmesi için bir buzdolabı poşetine veya streçin içerisine koyup buzdolabına alalım dinlenmesi için. Bu arada biz iç harcımızı hazırlayalım. 300 gram fındığımızın fındık içinin içerisine ben 1,5 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Benim su bardağım böyledir. Unu da bu bardakla ölçtüm. Bir de bir tatlı kaşığı, yani bir çay kaşığı hil, yani kakulya ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum. Hamurumuz buzdolabında yarım saat dinlendi. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıralım.
Bezelerimizin her biri eşit şekilde olacak. 35 gram olması lazım. Evet, tam 35 gram. Bütün bezelerimizi bu şekilde 35 grama ayıracağız. Evet, hem hamurumuzun hepsini bezeledik. Tam eşit şekilde 35 gram olarak tam 30 adet çıktı. Şimdi bu hamurdan, bezelerden 5 tanesini tahtamızın üzerine bırakalım. Gerisini tekrardan buzdolabına koyalım. Bunları hazırlayana kadar bunlar buzdolabında bekletelim. Evet, bezelerimizi şimdi açalım. 3-4 milimetre kalınlığında açacağız. Böyle olacak bu şekilde. Ve içerisine içlik koyalım. İçliği koyarken kaşığın arka tarafıyla bastıralım, üzerinden bastıralım ki ağzını kapatmasına bize mani olmasın, engel olmasın yani. Böyle de tahtanın üstüne vurunca biraz şeker buralarımız şekil alacak.
Ağzını iyice sıkı kapatmaya çalışın, sonra açılmasın diye. Şimdi ise ben şekerburamızın üzerine nasıl nakışlar koyulur onları göstermek istiyorum. Böyle bir pensemiz var elimizde, makkaşımız var. Yani dişli şu şekilde. Ben bunu Azerbaycan'dan getirttirdim kendime özel. Böyle burada Türkiye'de bulamadım. Yoktur Türkiye'de. Şimdi nakışları vurmaya başlıyorum. Makkaşımızın ağzını çok açmayacağız. Eşit şekilde açacağız ve nakışları vururken birbirine çok yakın olacak, sık, sık şekilde olacak ki güzel göstersin. Bu şekilde.
Ve böylesine yaprak şeklini vermiş oluruz. Şekerburaların ağız hislerlerini kapatınca çok sıkı bastıralım ki açılmasın. İyice böyle bastıralım üzerine, açılmasın. Bu şekilde sonra da yan tarafa doğru şey yapalım, çevirelim. Böyle olacak. Alt tarafa katlanacak bu büktüğümüz yerler. Üst tarafı da böyle olacak. İçliği koyunca da yine de iyice bastıralım. Ağzının kapanmasına mani olmasın. Engel olmasın yani. İyice sıkı sıkı ağzını kapatalım. Açılmasın. Bu şekilde olacak. Böyle bu alt tarafı olacak. Ağzını kapattığımız tarafı alt tarafı olacak. Üst tarafı ise böyle hamar olacak. Buraya da makasla desenlerini, yani nakışlarını vuracağız.
Hazırladığımız şekerburaları yağlı kağıt üzerinde fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Sonra önceden 150 derecede ısıtılmış fırına veririz. Şekerburalarımız pişti. Fırından çıxartdım. Altları böylesine pembeleşince demek ki hazırdır. 15 dakikada pişti şekerburalarımız. Hepsi de çok güzel gözüküyor. Bugün ben size yaprak şekerbura yaptım. Eğer videomu beğendinizse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.